Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Yeni bir videoyla karşınızdayım. Hala aynı yerdeyim, yani Paraty'deyim. Şimdi arkadaşlarla birlikte buradaki sahillerden birine gideceğiz. Trindade'miş, öyle bir şeyler. Terminale gidiyoruz. Kim arkadaşlar artık? Şöyle gösterelim. Woohoo! O nasıl bir dönüştü ya? Bir daha.
Şovlu bir dönüş olsun istedim.
Çok çok şahaneydi.
Yeniden yapalım.
Evet, Zozan ve Işık'la bir... <laughs>
Güzel olmadı galiba.
Çok aşırı şahane oldu. Zozan ve Işık'la birlikte gidiyoruz. Havamız bir güzel bir güzel böyle yağdı yağacak.
Muhtemelen yağacak da.
Muhtemelen evet. Önemli değil. Denize de girince ıslanıyoruz. Yağmur yağınca da ıslanıyoruz. Aynı şey. Dün gelecektik. Hava bir türlü baktık açmıyor. Yağmur yağıyor dedik bugün gidelim. Çünkü ben artık yarın buradan ayrılmayı düşünüyorum. Bugün son günüm diye düşünüyorum ama bunu birkaç gündür böyle bu. Bir türlü ayrılamadım. Gidelim bakalım nasıl bir yermiş. Terminalimize geldik. Bu arkadaşları da çekmeden olmaz. Bizimkiler kaynaşıyor. Hola. <laughs>
Muchas gracias.
Little donation.
Mini donation.
Little donation.
Bağış mı istiyor?
Evet, bağış.
Mini donation. Vallahi donation.
Little, little donation.
<laughs> Böyle devam ediyoruz. Bye bye. Yeni bir kuyruk. Evet, şu an Zozan GoPro'yu kızların ağzına sokmak suretiyle video çekiyor.
Hayır, dişlerini çektim çünkü yaptırdılar.
Ha tamam peki. <laughs> Ha evet. Vay vay vay. Evet, looks so cool. <laughs> Yine bir otobüs, yine ayaktayım. Yine oturamadım. Hep böyle denk geliyor ya.
Yani
Bütün gençler oturuyor. Genç çocuklar falan ya, evet hep böyle. Burada hiç saygı yok arkadaş. Yani şöyle ablalarına yer vermiyorlar. İndik. Trindade kasabasındayız şu anda. Buradan sahile yürüyeceğiz. Böyle. Şuradan giriyormuşuz.
Igual las podemos esperar para que vayamos juntos.
Evet. Böyle güzel bir yerden yürüyoruz denize varmak için. Bütün kızlar toplandık. <laughs> Öndeki kızlar da bizim hostelden. Onlar da buraya geliyormuş. Terminalde karşılaştık işte. Şimdi sahile doğru gidiyoruz.
Deniz gözüktü. Şöyle dalgasız olsa da keyifle bir yüzsem be. Çok dalga oluyor arkadaşlar. Her yerde öyle ve o dalga akıntıya da sebep oluyor. O dalgada çok yıprandım ben <laughs> birkaç sefer. Aldı beni yerden yere vurdu. O yüzden çok haz etmiyorum. Yüzemedikten sonra 2 dakika ıslanıp çıkıyorum. Burada ama evet çok durgun su, çok güzel gözüküyor. Şu ilerideki plaj çok güzel gözüküyor aslında. Güneş yoktu, bulutluydu hava. Yağmur yağmadı, böyle arada bir çiseledi. Güneş olmayınca tabii ne yaptık? Ağacın altına gitmedik. Böyle ulu orta yattık. Yaklaşık 2-3 saattir de yatıyoruz. Zenci olduk hepimiz. Kapkarayız. <laughs> Bir yanmışız, bir yanmışız. Evet, burada minik bir şelalemiz varmış. Pedra K. Engole. 700 metre bu arada. 450 değil. Harita 450 diyor ama burada 700 diyor.
Gideriz gideriz sizin gençler.
700 bir şey değil. Kuş sesleri, şu çiçeklerin güzelliği. Tam bir jungle oldu gene. Oh, görüyor musunuz şunları? Sanırım yengeç girdi az önce böyle kocaman.
İnşallah sadece yengeç.
Yani tarantula da olabilir. Bilmiyorum, bir sürü var. Yengeçtir tahminimce. Burada hayvan mayvan çıkmaz. Bayağı otoban gibi öyle. Sürekli insan geçiyor.
Nereden gideceğiz ama?
Onlar sağdan geldi. Burada bir şey yazıyor. Tabelalar var. Ses var. Buradan tabela var. Saat 5.30'a geliyor. Hava kararacak diye
Vallahi burası burası olsa ya.
gitmeyelim dedik. Biraz orman içinde yürüyüş yapıp geri döneceğiz. Çünkü çok güzel burası şu an. Şimdi burada bir arkadaş bize kokteyl yapsın diye geldik ama fiyat soracağız.
Haydi gel.
Entonces, 20 es muy caro.
Amigo bizimle muhatap. Amigo.
Amigo.
Todo bien?
Tudo bem?
Okay.
É.
Sarhoş galiba abi.
Caipirinha que vocês querem, né?
20 idi tanesi. Burada bayağıdır uğraşıyoruz. 15'e anca düştü. Bu da bir şeydir, değil mi?
Vou fazer um desconto. 30 ou
Çok önemli.
Ben içmiyorum.
15.
Güzel değil.
Güzel değil, görürüm seni şimdi.
Şapkayı gösterdin mi? Abimin.
É, você quer.
Bütün şapka. Sana caipirinha, limon, şeker,
Limon, şeker.
bir de alkol, <laughs> bir de soda.
Ya evet. Ha, onlar var. Şimdi...
Bu şu passion fruit eklemeli olan.
Ha, passion fruit, tamam.
Evet, yapıyor abi şimdi. Yapacak şovunu. Bizim kızlar şey çalışıyorlar.
Alô, alô.
Abim biraz ay güzel.
Soruyor abi, her şeyi cevap, her şeyi sıcak.
Emin olmak istiyor.
İçmiş abi biraz.
Olha, tanta polpa de
Adam çünkü meyveyi buluyor değil
Ay
frutas.
mi?
Aí aqui dá dois caipirinhas de maracujá.
çok güzelmiş ama.
Evet, seçtiği meyve de güzelmiş bu arada.
Ay, caipirinha.
Geçen aldım ben, affedersin.
Wow.
<laughs>
Ya.
Foi escolhido por mim.
Sim. Que mão. Que olhos.
Yap şovunu abi. Şeker değil mi bu?
Preparas para dos?
Uma, aí que vai ser mais outra.
Para una o para dos?
Duas colheres.
Porque es suficiente azúcar.
Sim, tá bom?
No mucho, por favor.
Hı hı.
Mucho azúcar.
Abinin şapkası da şahane.
Ok.
Kelle gibi. Evet, baktıkça bakarsın yani. Bir sürü detay var.
Ne güzel koktu be.
Çok titiz, güzel çalışıyor. Ben sevdim kendisini.
Abacaxi, viu?
Oo. Abi
Buzlar geliyor.
elleriyle alsın ya.
Ya bir şey olmaz.
Hadi.
Burada şimdi adama eldiven mi takacak? Doğalız, doğal ortam.
Yok, normalde bardağa sokuşturuyorlar.
Buradaki soğuk şey olmuyor, sıcak olmuyor. Mis gibi.
Of, ne güzel koktu.
Evet işte sen içmemişsin bir bunu. Bunu içmemişsin.
Ay, meyve süper kokuyor.
O bunu çok güzel bunu. Demek ki bunu.
Bunu <laughs> birkaç kere içtim ama hepsinde farklı tat
Passion fruit işte.
Bu değildir ya, bu çok özel bir
geldi, biliyor musun? Belki
Bu çok güzel.
şey.
de bu evet farklı olacak.
Hastayım ben buna.
Alkolümüzü dolduruyoruz.
Depois vocês vêem se.
Oh.
Tá com medo de eu errar de novo, né?
Por favor yeter.
O bizi gene atacak.
Aman diyeyim, gözünü seveyim.
Yapma tamam abi.
Agora foi acertado, hein?
Demin yere döktü de o yüzden hepimiz paniğiz böyle, yine aynı şey olur mu diye.
Olha.
Ama abim şov yapıyor bize.
Adamın eli ayağı tutmuş.
Abi şov yapma, döktüm demin şuraya.
<laughs> Afiyet olsun. Muy bien. <laughs> Çok güzel olmuş. Aldık, oturduk. Keyfimizi yapacağız, değil mi?
İnşallah.
Mis.
Her şey çok güzel. Şurası mükemmel görünüyor ya.
Bakın manzaramız da böyle. Gün batımının muhteşemliğini görüyor musunuz? Bu renkler nedir ya?
Wow.
Paraty'den ayrılma vakti geldi. Artık uzun bir zamandır buradayım. Arkadaşlar da beni yolcu ediyor, yolculuyorlar. Arkamdan su dökeceklermiş. Bir şey söylemek ister misin Alisa? Bilmiyorum. Ben en çok seni özleyeceğim mesela. Sen beni özleyecek misin?
Evet.
Evet. Tamam, bu benim için yeterli. Allah'ım. Evet, dediğim gibi Paraty'den ayrılıyorum. Nereye gidiyorum? Şimdi niyet Brezilya'dan Arjantin'e doğru inmek. Ama bunu yaparken uğramak istediğim birkaç yer var. Zira direkt yaparsam zaten günler sürer. Öyle bir otobüs yolculuğu yok. Şimdi buradan Sao Paulo'ya gideceğim. Çünkü gitmek istediğim yere oradan otobüs var. Sao Paulo'da gece olacağım. Sonra oradan gece otobüsüyle Florianopolis'e geçeceğim. Florianopolis'te biraz kalacağım bakalım. Eğer seversem, sevmezsem devam. Nereye gidiyorum? Şelalelere doğru gidiyorum. Iguazu şelalelerine doğru. Otobüsten beni çağırıyorlar. Öyle. Şimdi önce 6 saat yol. Ondan sonra da gece yolculuğu 11 saatlik. Onu yapacağım. Gece yolculuğu çok iyi oluyor. Çünkü hostele ekstra para vermemiş oluyorsun. Uyuyabiliyorsan eğer. Gün de ölmemiş oluyor. Çantayı verelim. Gracias. Obrigado. Biniyorum.
Ticket. Seu ticket, por favor.
Ah, ticket.
Tem não.
Vou tirar. Aha, obrigado. Otobüsümüz böyle. Mesela enteresan böyle perde koymuşlar. Şu ikili koltukların arasında perdeyle ayırabiliyorsun. Geniş geniş. Bu konsept çok iyiymiş ya. Yanındakinden şöyle tamamen izolesin. Çok hoşuma gitti. Otobüsle gitmenin bu güzelliği var. Yol boyunca bir sürü yer görüyorsun. Şimdi mesela şu an geçtiğimiz yer Ubatuba. Burada kalmaktan vazgeçtim. Normalde buraya da gelip birkaç gün geçirecektim. Şimdi otobüs buradan geçtiği için bütün sahili görüyorum. Çok iyi oldu. Sao Paulo'ya saat 8 çeyrek itibariyle varmış bulunmaktayım arkadaşlar. Biraz bilet arandım. Buldum saat 9'a. Şimdi geldim. İşte Sao Paulo'da bir otobüse binip buradan Florianopolis'e geçeceğim. Bir 11-12 saatlik yolum var. Gayet konforlu otobüsler, güzel. Sao Paulo'yu çok sevmediğim için böyle hiç fazla vakit geçiresim gelmedi. Yani hemen bir sonraki otobüse bilet aldım. Yemek memek falan yolda hallederim. Büyük şehirden ayrılalım. <laughs> Florianopolis'e varmış bulunmaktayım. Ne kadar sürdü yol biliyor musunuz? Sadece otobüsler, yani Sao Paulo'ya artı oradan da buraya 23 saat sürdü.
İndikten sonra terminalden şu an hostele gitmeye çalışıyorum. Yaklaşık yarım saat 40 dakikalık bir otobüs yolculuğu daha yaptım. Şimdi yaklaşık bir 1,5 kilometrede yürüyeceğim, hostele varacağım. Yani Paraty'den çıkıp hostele varmam herhalde bir 25 saati aşmış olacak. Uyudum ama yine de uykusuzluktan ölüyorum. Acayip yorgunum. Böyle sersem gibiyim. Çok soğuktu. Hep çok soğuk oluyor bu gece otobüsleri özellikle. Çok üşüdüm. Midemi üşüttüm galiba. Biraz böyle sancım falan var. Öyle yani. <laughs> Ay konuşacak halim yok. Şöyle neredeyim göstereyim. Neredeyim bilmiyorum. İnanın nasıl bir yere geldim, nedir? Çok güzel dediler, geldim. Güzel yerlerine gideceğiz birlikte. Ama bugün önce bir hostele gidip dinlenmem lazım. Birkaç saat bir şeyler yemem lazım. Kendime gelmem lazım. Böyle sakin bir sokağa girdim. Deminki o araba karabalığı yok en azından. Bu yolun ilerisinde gözüküyor haritada hostel. Deniz nerede kaldı, nedir ne değildir. Vallahi hiç bilmiyorum ama hep böyle oluyor zaten. Yeni bir yere gidince nereden bileceğim? <laughs> Haritayla yön bulmaya çalışmaca. Sanırım bütün bu seyahatim boyunca en çok yorulduğum yolculuk bu oldu. Ay bittim ya. Şey düşünüyordum en çok nerede yoruldum diye, bir Fuego yanardağına çıkarken de onu saymıyorum. O artık hiking. Ama bu yol beni bitirdi. Niye böyle oldu acaba? Ah, yürüyemiyorum <laughs> artık. Böyle şey hayalleri falan kuruyordum demin. Memleketim. Gideyim Marmaris'e. Şöyle bir önce rakı balığa oturayım. Ne bileyim orada sahilde bir yürüyüş yapayım falan. Böyle sakin sakin bildiğim koylara ufak ufak gideyim. Oradan bir Datça'ya süzüleyim <laughs> falan. Yumuşak yumuşak yani, yavaş yavaş hayat. Ay. Oy, çok yoruldum. Neyse bu hal gidecek, merak etmeyin. Hiç merak etmeyin. Brezilya dev gibi bir kıta. Türkiye'nin 10 katından büyük galiba yüz ölçümü olarak. Bir yerden bir yere gitmek böyle çok uzun sürüyor. Mesela Rio'dan kuzeye doğru devam etmek istiyordum. Çünkü orada doğa olağanüstü. Çok daha orijinal şeyler görecektim. Ama oraya doğru gitmek demek aylar demekti. Bir kere de uçakla gidince bir şey göremiyorsun yani. Geze geze gideyim göreyim istiyordum. O yüzden o tarafı eledim. Güneye doğru ineyim dedim. Güneyde de birçok yeri eledim işte. Eleyip böyle tek seferde ineyim deyince de 24 saat yol yaptım. Haritada baksanız şu kadarcık bir yer.
Ki daha yani en ucuna çok var. O yüzden normalde bu kadar uzun yolculuk yapmıyorum ama bu ülkede gerekti. Yol boyunca hep sağlı sollu minik bahçeli villalar var. Benim hostel de galiba hemen şurası şimdi. Hadi inşallah. Bakıyoruz. Yazmıyor ismi ama gidelim, şu sağdaki olabilir. Yok, burada değil. Bunlar ev. Tekrar yola dönüyorum. Yoldan herhalde girişi. Evet, yola çıktık. Bakıyoruz. Aa, evet, hemen buradaymış ya. Burası. Hostele vardığımdan bu yana 24 saatten fazla geçti. <laughs> Çünkü ve bu 24 saat boyunca ben yattım diyebiliriz. Ya işte hostele vardıktan sonra hemen bir şeyler yemeye çıktım yakında. Böyle artık enerjim sıfırlanmıştı. Bayıldım, bayılacaktım gerçekten. Neyse yedim, hostele döndüm. Yattım, uyuyamadım. Çok ya otobüste üşütmüşüm. Yol beni çok yordu ya. Muhtemelen aşırı soğuk olması daha çok yordu. Uyuyamamak falan. Midemi üşütmüşüm. Pek iyi değildim yani. <laughs> Neyse, önemli değil. Bugün daha iyiyim. Bugün dediğim ertesi gün oldu ve saat 4 şu anda. Çıktım biraz etrafı yürüyeyim diye. Bir yandan da üstümde çünkü baskı hissediyorum. Böyle geldim buraya. Hani direkt Arjantin'e mi gitseydim acaba? Buralar çok pahalı. Boşuna orada para harcıyorum bir şey yapmadan. Şöyle bir yoldan yürüyorum bu arada, etrafı göstereyim. Uygun bir yer olsa dert etmeyeceğim. Çok yorgun olduğumda dinleniyorum bazen hiçbir şey yapmadan ama bu sefer böyle içime oturdu biraz. Neyse şimdi zorladım biraz kendimi çıkayım diye. Daha iyi hissettiğim için. Yakında bir plaj varmış. Yani denize girmek falan istediğimden değil. Hatta hiç ona uygun giyinmedim bile. Ama böyle güzel belki bir gün batımı olur. Gerçi hava da kapalı. Yani etrafı biraz göreyim. Böyle otobüsle oradan oraya oradan oraya yapacak halim yok. Burası çok büyük bir alan. Biraz inceledim. İnternetten baktım işte haritadan nerelere gideyim falan. Her yere otobüsle ulaşabiliyorsun ama otobüs de çok para.
Öyle yani. Ya şu var, gelirsin buraya çok güzel tatil yaparsın birkaç haftalığına, bir aylığına neyse. Ya da seyahatimin başıdır, öyle bir gazım olur. Ama ben deniz kenarı tamam çok çok böyle gideyim de yatayım falan, bunlar bana göre değil. Buralarda da hep plajlar var. Biraz böyle benim tekrar dağlara çıkasım var. Ah. Neyse. Geldik, gezineceğiz, bakacağız. Güzel güzel plajları görürüz artık. Bir iki trekking rotası varmış, o ilgimi çekti. Eğer enerjimi toplayabilirsem onlardan yapmak istiyorum. Ondan sonra da tekrar yola çıkacağım. Aslında bulunduğumuz bölge çok güzel bir bölge. Benim modum sebebiyle şu an çok hissedemiyoruz. Ama yarına daha toparlamış olursam bu videoyu böyle bu şekilde depresif kapatmayacağız inşallah. <laughs> Oh oh, ne güzel yeşerdi. Şahane oldu. Buranın ilerisi deniz işte. Şimdi oraya doğru yaklaşıyoruz. Buraya Floripa diyorlar kısaca. Çoğunlukla Arjantinli turist alıyor bölge. Arjantin'e yakın burası. Yani Arjantin'e yakın ne demek? Daha güneyinde Brezilya'nın demek. Ada gibi bir yerindeyim ben. Ada gibi dememin sebebi haritada baktığınızda bir ada, lakin karaya bir köprüyle bağlantısı var. Kocaman da bir alan burası. Her yerini gezme ihtimalim yok. Çok uzun kalman gerekir. Ben güney taraflarını daha çok, orta ve güney taraflarını gezeceğim gibi gözüküyor. Deniz gözüktü. Boylu boyunca kumsal, ta oralara kadar kumsal var. Bakalım bu tarafta nerelere kadar ne var? Şu karşıki ada da Campeche Adası diye geçiyor. Feribotla ulaşım var. Ne kadardır nedir sormadım. Pek niyetim yok geçmeye. Ama orası da çok güzel gözüküyor fotoğraflarda. Bu taraftan devam edelim. Muhtemelen hiçbir şey yok. <laughs> Biraz kumsalda yürüyüş yaparız. Sonra içerilere gireriz. Oralarda neler varmış bakarız.
Buralar kalabalıklaştı. Kafelerin, işte restoranların olduğu yere geldim sanırım. İşte şemsiyeler, millet denize giriyor. Ama boylu boyunca kumsal olduğu için işte sakinlik arayanlar da biraz yürüyüp daha ilerlerden girebiliyorlar. Şu ta karşımızda gördüğümüz yer de mesela şurası. Yine Florianopolis'e ait. Yani bu adacık gibi olan yere ait. Ne kadar büyük olduğunu görüyorsunuz. Ben ki epey güneyindeyim. Daha bunun kuzeye doğru da gidişi var. Evet, buradan dalalım. Sahilden çıkalım artık. İçerilere doğru. Bilmiyorum ne tarafa gideceğim. <laughs> Buluruz yol. Şimdi Brezilya'ya pahalı diyorum sürekli. Neden öyle? Bir sebebi de ulaşım. Normalde diğer gittiğim ülkelerde metro varsa zaten çok ucuz. Otobüsle de ulaşım yine. Yani sentler böyle küçük, işte şu an hatırlayamıyorum ama çok az para inanın. Burada bir otobüse bindiğin zaman 1 dolar veriyorsun yaklaşık. Ben burada bir yere gidecek olsam 2 otobüs minimum kullanacağım. Geri döndüm derken 4 dolar günde temiz harcarım ki bu tek bir yere gidip döndüm demek. Bir sürü yer var gitmek istediğim, çok da büyük. Araba kirası falan sormadım. Bir kişi olunca tabii bunlar masraflı oluyor. Yani Uber de sormadım. Uber otobüsten her zaman daha pahalı zaten tek başına olduğunda. O yüzden hani bir sebebi bu. İki, hosteller çok merkezi bir yerde kalmıyorum ben. Daha böyle yani yine merkezi, Campeche'de yine güzel böyle plajının falan olduğu bir yer ama daha böyle göbeğinde kalayım desem, şu ankinin 2 katına yakın para verecektim. Ben ne kadar veriyorum? 200 lira veriyorum geceliğine hostele. Bu bulduğum en ucuzdu. Normalde kaldığım yerlerde ben 75 liraya da kaldım, 100 liraya da kaldım. Hadi ortalama 150'dir. 200 benim için mesela çok yüksek. Şimdi 150-200 arasında ne fark var diye düşünebilirsiniz. 6 aya yakın oldu yoldayım. Ve her harcadığınız 1 lira bile seyahatinizi uzatmanıza sebep oluyor. O yüzden böyle küçük hesaplar yapmanız gerekiyor. Yemek yerken de, işte hostele para verirken de, ulaşımda da. Niye uçakla değil otobüsle? Arada çok az fark varsa tamam ama iyi bir fark varsa tabii ki daha ucuz olanını tercih ediyorsun ki süreyi uzatabil. Brezilya genel olarak pahalı o yüzden. Türkiye ile kıyaslarsak, bir İstanbul'la kıyaslarsak daha ucuz bence hala. Çünkü Türkiye uçmuş durumda fiyatlar. Ama yani buradaki diğer ülkelerle kıyasladığımda şu ana kadar Costa Rica, Panama bunlar da pahalıydı. Burası da yine yüksek fiyatları.
Öyle. Hostele geldim şimdi kendime menemen yapacağım. Soğanlı sarımsaklı yapacağım bu sefer bir de. Bakın burası hostelin mutfağı. Böyle bir bu tarafta alanı var, bir ön tarafta alanı var. Böyle şirin bir yer. Hazır menemenim pişerken size şöyle hostelin etrafını da göstereyim. Burası da böyle ön tarafı. Minik bir barı kafesi var şurada. Öyle atıştırmalık bir şeyler alabiliyorsun. Burada böyle hamaklarla dinlenme alanı var. Hemen önünden yol geçiyor. Deniz bu tarafta, ileride. Böyle şirin bir yer. Odam üst katta. Şu anda orayı çekemeyeceğim. Ama sonra bir kare almaya çalışırım. Böyle. Nasıl buldunuz? Güzel mi? <laughs> Evet, menemenim hazır. Bu arkadaşımız da geldi tabii, hemen kokuyu duydu. Spa. Değil mi? Of, çok güzel yiyeceğim şimdi. Buranın çevresinde o kadar çok yürüyüş rotası varmış ki internette şöyle bir araştırdım. Bunun üzerine çok heyecanlandım tabii. Sadece plajlardan oluşmuyor. Bütün gün gidip yatmam gerekmeyecek yani. Tekrar enerjim yükseldi. Burada birkaç arkadaşa sordum nereye yürüyeyim ben diye. Bir yer tavsiye ettiler yarın için. Dağlara tırmanacağım, yeşillerin içinde muhteşem manzaralar göreceğim gibi gözüküyor. Çok heyecanlıyım. Sabah erkenden oraya gidiyorum. Siz de benimle birlikte geliyorsunuz.